La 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 la. Aa, orada bir yeşil bir ördek. Orada pembe bir ördek gördüm. Merhaba. Merhaba. Senin ismin ne? Yeşil ördek yani ismi. Senin ismin ne? Ayşen. Ha, tamam. Ayşen bir şey açsana. Oyun oynadım. Olur.
Ah sen kızım, hadi gidiyoruz.
Tamam. Merhaba ben. Baba. Ben anneme gidiyorum. Ama adresi söylemedi. Acaba evi neresiydi ki? Şurada bir dinozor kardeş var. Oraya gideyim. Geldim çok şükür. Dinozor kardeş.
Efendim yeşil ördek.
Aa, senin yani pembe ördeğin evini biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum. Ama bir tane deniz kabuğu var, ona sor istersen.
Tamam, onun yanına gidiyorum. Çok uzak. Merhaba deniz kabuğu kardeş.
Merhaba yeşil ördek.
Merhaba. Sen yani pembe ördeğin evini biliyor musun?
Yo yeşil ördek, bilmiyorum. Ama şuralarda bir tane kaplumbağa var. Bir ona sorsana, o her şeyi biliyor. Çok bilgin.
Nerede ki?
Yeşil kaplumbağa, gez bulursun.
Tamam, gidiyorum. Ay gördüm, şuradaymış, gideyim. Yeşil kaplumbağa.
Efendim yeşil ördek.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim ama sana bir sorum olacak.
Tabii sorabilirsin.
Pembe ördek yani senin evi nerede biliyor musun?
Ben buralarda güneşleniyorum. Daha bilgin soruları biliyorum. Böyle basit şeyleri hiç bilmiyorum.
Tamam.
Hiç bilmiyorum. Ama bir tane kuş var, ona sor istersen.
Heh,
Öyle şeyleri o bilir.
tamam, ben onun yanına gidiyorum. Şuraya baksana. Mor kuş, mor kuş.
Efendim yeşil ördek.
Buraları mı seyrediyorsun?
Evet, ben buralarda uçmayı, gezmeyi çok seviyorum.
Aa, sana bir sorum olacak.
Tabii ki de, buyur sor.
Senin yani pembe ördeğin evini biliyor musun?
Hayır, ne yazık ki bilmiyorum.
Tamam.
Ama şurada bir tane Barbie var. İstersen bir de ona sor.
Tamam. Merhaba. Siyah Barbie. Ne yapıyorsun?
İyiyim yeşil ördek, sen ne yapıyorsun?
Benim sana bir sorum olacak.
Tabii ki de, buyur sor.
Ahsen'in yani pembe ördeğin evi nerede biliyor musun?
Maalesef bilmiyorum ama bak şurada bir tane Barbie var. Ona sor istersen, annesi kesin annesini tanıyordur.
Tamam. Melisa Barbie, Melisa Barbie. Ne oldu? Melisa Barbie, pembe ördek yani Ahsen'in evini biliyor musun? Bilmiyorum maalesef. Peki kime söyleyeceğim başka? Kırmızı ördek. Tamam, ben kırmızı ördeğin yanına gidiyorum. Bay bay. Bay bay. Kırmızı ördek.
Efendim yeşil ördek.
Sana bir sorum olacak.
Buyur yeşil ördek, sorabilirsin.
Pembe ördek yani Ahsen'in evinin nerede olduğunu biliyor musun?
Tabii ki de biliyorum. Ben her gün oraya gidiyorum. Çok kibar bir ördek beni evinde ağırlıyor. Beraber oyunlar oynuyoruz. Kocaman havuzu var. Biz her gün orada yüzüyoruz.
Beni de götürür müsün oraya?
Olur. Ben de oraya gidiyordum.
Tamam, hadi gidelim.
Hadi gidelim. Gel peşimden.
Geldim.
Aa!
Siz de mi geldiniz? Hani sen bilmiyordun, sen de bilmiyordun, sen de bilmiyordun, sen de bilmiyordun. Hiç kimse bilmiyordu burayı.
Ama yeşil ördek. Sen bize ördekçik demedin ki.
Hadi
Onun adı ördekçik.
Aa, ne? Ya.
Hadi gidelim bir, o bize her akşam çağırır. Biz her akşam buradayız. Hadi onun havuzuna gidelim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz yüzmeye geldik. Eğleniyor musunuz bari?
Eğleniyoruz. Ben de geleceğim.
Eğlin. Çok sevindim. Dikkatli olun artık, üşütmeyin.
Yok, üşütmeyiz. Ben üşütürüm.
Ben de atlayacağım. Hoppey.
Aa, çok güzel.
Ben de girmek istiyorum.
Hadi.
Hoppey.
Çok Arsın. Aa.
<laughs> Hadi İlknur, Ahsen arkadaşlara görüşürüz diyelim mi?
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Ahsen sen de bay bay de.
Hoşçakalın.